Arkadaşlar bugün dün söylediğimiz gibi bel fıtığı egzersizlerimizi çalışacağız. Bel fıtığında yapmamız gereken on hareket var. Bu arada süpersonik çalışıyoruz. Görüyorsunuz tabletimiz ve notlarımızla beraber. Yanlış bir bilgi, yanlış bir beyan vermek istemiyoruz. Bu arada ekranımız karardı. Buna bakıyoruz ama sanıyorum bir saniyenizi sizden rica ediyorum. Ee, ilk önce sizlere bel fıtığının tanımını yapacağız. Şimdi bel fıtığı dediğimiz bizim rahatsızlık, bel bölgesinde bulunan omurların arasında diskler var. Bu disklerin yırtılarak sinirleri sıkıştırması ve e, bel ve bacak bölgesine ağrılar yapmasıdır. Burada e, fıtık omurganın herhangi bir yerinde olabilir. Bu rahatsızlıklarda yoğun kardiyo ve egzersiz yerine hafif kar, e, hafif egzersizler yaparaktan ağrılarımızı dindirebilir, e, kontrol altına alabiliriz. Egzersizler yarar sağlayabilirler. Şimdi baktığımızda ilk olarak hangi egzersizi yapacağız diye sorarsanız, bizim ilk yapmamız gereken egzersizimiz yere uzanıyoruz değerli arkadaşlar. Ama şöyle bir şey de unutmamak icap ediyor. Bel fıtığının derecesi ne kadar yüksek ve bizi ne kadar zorluyor. Ağrı geldiği anda ne yapmamız gerekiyor? Bunu iyice bir bilmemiz lazım. Şu anda tabletimize biz bu hareketleri yerleştirdik. on tane etkili hareket sizlere seçtim. Birinci hareketimiz şu arkadaşlar. Bakın. Birinci hareketi olaraktan şöyle ekran karardığı için devamlı yanımıza alalım tabletimizi. Birinci hareketimiz şu pozisyonda duruyoruz. Şu pozisyonda ve yapmamız gereken belimizi bastırıyoruz, göğsümüzü yukarı atıyoruz. Belimizi bastırıyoruz, göğsümüzü yukarı atıyoruz. Bu hareket bizim için çok önemli. Bunu yapıyoruz. İkinci hareketimiz gene aynı pozisyonda duruyoruz.
Yine yapmış olduğumuz göbek eritme hareketimiz vardı daha önceki videoda. Bakın ayak pozisyonumuz düz. Şu şekildeyiz. Omuzlarımızı ve başımızı hafif yukarı kaldırıyoruz. Yatıyoruz. Omuz ve başımızı hafif yukarı kaldırıyoruz. Bu hareket de çok basit, kolay bir hareket bizim için. Zaten bel fıtığında bunları e, yapmamız icap ediyor. Üçüncü hareketimiz de yine baş ve omuzları yerden kaldırarak. Ama bu seferki farklılığımız şu. Evet, alıyoruz, böyleyiz. Ondan sonra yine baş ve omuz bölgemizi kaldırıyoruz. Bakın. Baş ve omuz bölgemizi kaldırıyoruz. Yani omurlarımızı çalıştırıyoruz. Omurgamızı çalıştırıyoruz. Dördüncü hareketimize gelecek olursak, dördüncü hareketimiz de çok basit bir hareket. Yine aynı ee, özellikle yerden hiç kalkmadan yapmış olduğumuz bir hareket. Tamamen kendimizi tamamen kendimizi alıyoruz. Biraz aşağıya kayıyoruz. Boyumuz eğer uzunsa. Şu şekilde ellerimizi arkaya doğru atıyoruz. Ellerimizi arkaya attıktan sonra yapmamız gereken sadece boynumuzu kaldırmak. Bakın. Sadece boynumuzu kaldırıyoruz. Sadece boynumuzu kaldırıyoruz. Burada bizim için önemli olan arkadaşlar ne? Bizim için önemli olan şu, e, omurgalarımızı çalıştırmak. Omurgalarımızı çalıştırdığımız zaman, bu arada e, bunun şifre olayını tamamen kaldırmamız lazım. on saniyede bir, çünkü şifreye giriyor. Bu da bize sıkıntı yaratıyor. Dakika başı tabletle ilgilenmek durumunda kalıyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki pozisyonumuz gene sizlere beşinci hareketimiz. Yine yattık ve ayağımızın tekini kaldırıyoruz, ötekini indiriyoruz. Tekini kaldırıyoruz, ötekini indiriyoruz. Tekini kaldırıyoruz, ötekini indiriyoruz. Beşinci hareketimiz bu iken, altıncı hareketimiz ne oluyor? Altıncı hareketimiz şu. Altıncı harekette kafamızı tekrar koyduk, ayağımızı kaldırdık ve hafif daireler çizmeye başladık.
Altıncı hareketimizde bu hareket olarak dikkate çarpıyor. Yedinci hareketimizde, yedinci hareketimizde ayaklarımızı tamamıyla çekiyoruz. Kafamız gene yerde. İster bu şekilde, istersek bu şekilde, istersek bu şekilde bu hareketimizi yapabiliyoruz. Altıncı hareketimizde bu. Bu altı hareketimizin bel fıtığı için, bel fıtığı hastalıkları için önemli ee, şeyleri var, etkileri var. Yalnız videonun başında da sizlere söylemiş olduğum gibi, videonun başında da sizlere son, söylemiş olduğum gibi ağrı hissettiğimiz andan itibaren hareketleri devam ettirmiyoruz. Hareketleri devam ettirirsek bel fıtığının azmasına sebep olabiliriz. Şimdi yapmamız gereken ee, bir emekleme pozisyonunda duruyoruz. Bakın, emekleme pozisyonumuzu aldık. Yani şu şekilde bacağımızın bir dizi yukarıya doğru çekiyoruz. Sonra bırakıyoruz. Çekiyoruz. Bırakıyoruz. Bu ayağımız için de aynı şekilde geçerli. Bu, bu şekilde devam ediyoruz. Bir başka pozisyonumuz ise tam farklı bir pozisyon. Sol ayağımız bu şekilde duruyor. Kaldırıyoruz. Sağ elimizi ileriye doğru indiriyoruz. Sağ ayağımızı kaldırıyoruz. Sol elimizi ileriye doğru sonra indiriyoruz. Bu hareketleri yaptığımız zaman bel fıtığı ağrılarımızın, ama tabii ki bu hareketleri yaparken şunu da göz önünde alacağız. Hareketlerimiz sadece bir günlük kısıtlı olmayacak. Birkaç güne yayacağız bunları. Haftada dört defa olabilir. Bir de bel fıtığı ağrılarımızı dindirecek bazı e, tüyolar var. Bunlardan bir tanesi de nedir arkadaşlar? Yürüyüş. Yürüyüşü her zaman önemsiyoruz. Yürüyüş bizim için bel fıtığı ağrılarını, omurları ve kaslarımızı, omur kaslarını çalıştırdığı için bel fıtığı ağrılarımıza gayet iyi gelecek ve bize e, bu ağrılardan kurtulmaya yardımcı olacak. Tam bir tedavi sağlar mı? Eğer hafif bir bel fıtığı gelişmesi varsa tam bir tedavi sağlayabilir. Fakat hafif bir bel fıtığı değil de ağır, yırtılmış, e, bir bel fıtığıysa maalesef ki bel fıtığı hareketlerimizin bize herhangi bir yararı olmaz. Cerrahi müdahale veya bir doktor müdahalesi gerekebilir. Bel fıtığı çok değişik bir hastalıktır. Herkes e, toplumda yanlış yük kaldırma evet bel fıtığına sebep olabilir. Yanlış hareketler evet bel fıtığına sebep olabilir. Ama sizlere çok ilginç bir şey söyleyeyim. Şu tabletimizi veya herhangi bir eşyamızı yerden alırken dahi, şu şekilde alırken dahi bel fıtığı olma ihtimalimiz mevcut. Evet, vücudumuz mükemmel bir sistem. Allahü Teala'nın vermiş olduğu müthiş bir sistem. Bu sisteme sahip çıkmalı, bu sisteme dikkat etmeliyiz. Sizlere sağlıklı günler diliyorum. Sağlıkla kalmanızı, sporla kalmanızı temenni ediyorum. Kanalıma abone olup tamamen ücretsiz şekilde bildirimleri açmanızı istiyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.